Arkadaşlar ben Metehan, bugün sizlerle birlikte teyzemi trollüyoruz. Ee, çok komik olacak bu arada, biliyorsun değil mi?
Teyzen gelene kadar bir saatte gelişim böyle mi kalacak?
Evet.
E niye şimdi açtık onu?
Allah Allah, bir saniye dur.
Telefon mu arıyorsun?
Hmm, bir saniye kopyalayacağım şimdi kendisini.
Hmm. Ne yapacağız?
Kopyal yok. Bir saniye, yanlış yaptım. Şöyle tekrar kopyala.
O burada yapıştır.
Heh. Yapıştır. Niye yapıştırmıyor? E, sıfırı yapıştırıyor. Dur. Hazır mısın?
E, ne yapıyoruz?
Hazır mısın?
Daha o gelene kadar bir.
Bir. Start. Teyze telefonun çalıyor.
Şimdi tuvalette var. Açayım tuvaletini bitirmeden gelecek kadar bu.
Ha, kim arıyor bu saatte?
Tut şöyle.
Allah Allah. Efendim. Alo. Bir bayan sesi. Zeynep bir pantolon giyineyim bari. Şunu da çantama koyacağım.
Kim aradı ki?
Gizli numaradan bayan. Herhalde o şeylerdendir.
Allah.
Bence. Bayan sesi kapattı. Ha, bayan konuşuyordu.
Yani sen o şeyden arayacaklardı. Belki onlardır.
Gizli gizli numaralar arıyor.
Değil mi?
Tabii onlar o pezevenkler arıyor.
Tabii. <laughs>
Vallahi yok. Kandırmaya çalışıyorlar Zeynep.
O doğrudur bence de. Hep üçkağıtçı olmuşlar.
Ya ben niye vereyim?
<laughs>
Benim yerimi sen söyle vereyim. Bütün yapıyorlar.
Ha yani. Evet. De satın de bana haber verin.
Yalan.
Gelip imza parayı alayım, imza atayım de.
E, ben öyle dedim zaten.
Yani.
Yeter ki satın ben size.
Teyze bir söyleyelim mi?
<laughs> Söyleyelim mi?
Zeynep artık kurt oldum. Bak filmlere gitmesem bilmem, biliyor musun?
Evet.
Herkes şeytan olmuş. Öğrendik her şeyi.
Tekrar, tekrar arayayım dur.
Ben önceden o kadar bilmezdim. Şimdi herkes dolandırıcı olmuş.
Doğru.
üç bin lira verir miyim ben? Manyak mıyım?
Yani.
Sokağa atılacak param olsa bile gelirim Zeynep hadi gel gidelim yiyelim. Beraber yiyelim.
He.
Sana yediririm, onlara yedirmem Zeynep.
Yani. Herhalde canım.
Metehan'ıma, Ozan'ıma yediririm. Berat'ıma, Berkant'ıma.
He, iş yeri aç çocuğa. Berat, Berat'a iş yeri açarsın.
Ya Zeynep seni arıyorlar ya.
He. Bak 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 bak.
Bırakamadılar seni.
Bu kim bu manyak, kim bu gerizekalı? Efendim. Ne oluyor be? Serseri. Ay öyle bir şey yoktu. Kim sen mi yapıyorsun?
Rezillik. <laughs>
Sen yapıyorsun, gizli numara yaptın değil mi? Ben aa, şimdi uyandım. Beni gizli numara. Kadın ses senin sesin geldi. Güldün. Şimdi anladım. Al gizli numara yaptı. Ben onu da bilmiyorum.